Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bu bisiklete e, şurada yedek bisikletlerimin yanında duruyordu. Şunlar yedek bisikletlerim. Şu kendi şu an kullandığım bisiklet. Ya zaten çok da bir açıklamaya gerek yok. Şurada B M W şey var. Şurada iki üç tane araba var. Evet, yengeniz var. Kim olduğunu söylemem. beş bin abonede. Şurada işte şurada bir şeyler var. Yani bisiklet kullanılıyor. Ee, çok hafif bir basık yani. Nasıl desem. Şöyleydi eskiden. Şöyle oldu. Biraz basık. Ee, ailem bulamadığım için basamadım. Diğer önceki short videosunu izlerseniz eğer orada size bu bisikletten bahsediyorum ve bunu yapıp satacağım diyorum. Bu bisikleti şimdi yapacağım ve satacağım. Fotoğraflarını çekeceğim. Koyacağım, onları satacağım falan filan. Bu bisikletin normalde böyle bir tekeri yok. Ben buna teker takacağım. Normal sağlam bir teker, yedek tekerlerden. Onu takacağım. Kedi var. Çık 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 çık. Kedi çık kedi. Kedi çık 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 çık. Oğlum bu ne? Pis, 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 pis. Gel oğlum bak. Pis, pis. Oğlum bunlar ne böyle? Dört tane kedi var burada. Bunlar niye böyle toplanmışlar buraya? Neyse şimdi biz bunu yapacağız arkadaşlar. Sonra da yer alanına koyacağız. Satacağız. Bir güzel de temizleyip. Bence gelin yavaştan başlayalım. Öncelikle şu. Benim bisikletinki nasıl takılmış? Tamam. Takıyoruz. Şimdi on dört on beşlik anahtarı alacağız ve takacağız tamamen. Okey. Gelin dediği yerinde aynı şekilde yapalım. Şaka mı ya? Arkadaşlar burada kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Daha altı aboneyiz. dört videomuz var. beş yüzlerde bir görüntülenmemiz var. Daha yeni bir kanalız. Allah bu kanala yüz bin abone olmayı ve daha fazlalarını nasip eder umarım. Oğlum kedi bak burada bir şey yok. Kediler gelip gelip duruyor. Kedi burada bir şey yok. Aslında şöyle bir tatile gitsem. Lan kedi pist, açık açık. Mal oğlum burada üç tane kedi öldü böyle gelip pist, pist. İşte. Oğlum nasıl çıkaracağım? Uy uy. Pist, pist. Drift atarak gidiyor bir. Ben korktum lan yanın yerine ya. Drift atarak gidiyor. Nerede? Pist. Allah Allah. Salak ya. Burada bayağı kedi öldü ya. iki üç tane kedi öldü burada arkadaşlar. Bir de yavru küçücük kediler ya. Bu ne? Bu ne? Ben on dört on beşliği bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, e, tekeri yaptım. Gördüğünüz gibi. Şu durduralım.
Yani şurada bir sallanma yok. Bisiklet şu an sallanıyor yani. Şuraya ayağımla da tutuyorum. Gevşeme yok. Gevşeme olursa zaten daha çok sıkardım. Ee, şimdilik vites bak, vites çalışıyor bunun. Benimki çalışmıyor. Bu çalışmıyor. Bunun vitesi çalışmıyor. Şu teker daha bu da yaptırılacak bu bisikleti. Onun parasıyla belki bunu yaptırırım. Belki malzeme alırım. Bunun tekeri çok oynuyor. Tabii bunun bisikletin bu sorunları var. Burası bisiklet garajı olacak. Şu ya şuraya ya da şuraya bir yere bir dolap getirttireceğim ki dolap orada olsun. Oraya da bisiklet malzemelerini koyacağım. Burada bisikletlerle uğraşacağım. Ne bileyim, alıp sattığım bisikletler. Onlar bunlar derken bir sürü şeyle uğraşacağız. Sonra bisiklet ters çevireceğim. Frenlerini yapacağım. Ee, şunlar. Bunlar bende duracak. Şunla şu ayaklık şu. Kırık, bunları hurdacı. Şunu beş liraya. Şunu beş liraya. Şunu da iki buçuğa satarsın yani. Çünkü bunun yanında bedavaya vermiş gibi olacaksın. Şimdi şurada birkaç tane bant vardı. Bantı söküyorum. Bu bisikletin kritik sorunları yani bir fren şu an yaptım. Arka fren çalışıyor. Ön fren yaptım. Tekerler şişirilecek. Onu birazdan şişiririm. Şu fren yapılacak. Bir de en kötü sorunu şu pedalın oynaması. En kötü sorun bu, bir pedal değişecek. O da dört yüz lira bir şey. Ne güzel dört yüz liraya bir sıfır bisiklet sahibi olacağım. Arkadaşlar belki ön freni patlatabilirim. Çünkü çok ön fren çok bisikleti zorluyor. Ön freni zamanında çok sıkmışlar. Şu an öyle bir sıkmışlar ki gevşetilemiyorum. Ön freni iptal ediyoruz. Bir, baksanıza önü nasıl sıkmışlar, şöyle yamuk gidiyor. Yamuk duruyor. Elimden geldiği kadar şu an düzeltmeye çalışıyorum ama yani bak çekiyorum. Teker oynuyor yerinden. Ben dolayı bunu iptal etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ön freni iptal ettim. Çok sıkmışlar. Şuradan sıkmışlar. Vitesler çalışıyor şu an. Arkadan şöyle bir görüntüsü var. Bayağı büyük bir bisiklet. İzmir bisikleti. Bunu İzmirliler çok sever net. Şimdi şu kalan yerlerini bir silelim. Bisikletin, bisikletlerin bezleriyle. İyice silek de şunu da alırım yani. Şunu da at, at gitsin yani, ne gerek var. Eski plastik, eski kornamın. Vuramadım. Elimde bez vardı. Kameraya bakıyorum. Bay bay. Şuraya düştü. Şurada. Şu elimin haline bak. Elimin kirini gör. Şunu iyice silelim. Üf.
Arkadaşlar bu arada ben bunları yaparken siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Büyük bir aile olabiliriz ya da küçük altı abonelik bir aile olarak da kalabiliriz. altı abone çok komik geliyor. Yanakları falan var da. Ben bunu iki yıl falan kullandım galiba. iki yıl önce de bıraktım ben bu bisikleti. Yok. iki yıl değil ya. E şu ilk bisikletim benim. İlk bisikletim ilk ilk büyük bisikletim bu. İlk büyük bisikletim buydu. Ee, bu bisikleti çok iyi kullanmaya çalıştım ama zincir sıkışıyordu ama diğer türlü her şey iyiydi. Ama bu bisikletin de şöyle bir sorunu var. Arka teker oynaşıyor. Ve tekerleri patlak. İki tekerden ön arka. Ön tekeri de burada bunun. Bu da patlak. Ee, şunu şöyle bir an görünce duruş çok iyi geldi. Neyse işte sonra bu geldi. İlk yıl bunu kullandım. Sonra şimdi bu. Şöyle düşünüyorum. Bunu satarım. üç mesela üç de buna dedik aldım. Bunu sattık üçe. beş ya da beş altı ya da şunu sattık diyelim. Giderim daha iyi bir şey bulurum. Üstüne para ekler bir şey, biraz daha iyilerini bulurum. Biraz daha iyilerini alırım. Belki hız bisikleti, belki daha bisikleti. Bunun gibi şeyler bakarım. Şimdi ben bezi nereye koydum acaba? Şuraya koydum. Evet. Silebileceğim çok da bir yer kalmadı. Zaten bisiklette üç pasak yok. Şimdi ee, gidelim üst kattan şey alalım. Pompayı alıp gelelim. Anahtarı yanıma aldım. Hayallerimizi satmadık ya. Seni bir açalım babalık, babalık, babalık. O bu ne böyle ya? Çok anahtar var. Arkadaşlar hazır bu videoda değil, bir yandan kendimi de tanıtayım. Ben Musab, on üç yaşındayım. Kendi ayaklarımın üstünde durup kendimi ünlü etmeye çalışıyorum. Umarım bu videolarda ünlü oluruz. Bir günlük vloglar, maceralar, bunun gibi şeyler çekeceğim. Bazen eğlence, bazen oyun, bazen sohbet, bazen canlı yayınlar derken. Çok fazla kanalım vardı. Çoğu kanalda da hata yaptım. Çoğu kanalda hata yaptım ve ben o kanallarda batırdım. O nedenden dolayı da şu an düzenli kanalım bu olacak. Bir kanalım vardı, doksan aboneydi. O kanal duruyor. Ama o kanal hayvanlar hakkındaydı. Hayvanların yarısından çoğu gitti. Bunlar gidince video çekesim kalmadı. Zaten video çekesim kalmayınca insanda video çekesi olmaz. O nasıl laftı? Neyse.
Ondan dolayı da o kanala video çekmemeye karar verdim. Bu kanalda normalde zaten oyun kanalıydı. Ama bir düşündüm yani ben oyun harici bir şey yapabilirim diye düşündüm. Ve vlogger olmaya, vlogger olmaya karar verdim. Umarım doğru bir karardır. Şu kapıyı da açalım. Kapı niye açılmıyor lan? Anahtar. Gel bakayım buraya anahtar baba. Var ya sabahleyin dışarıda bir rüzgar vardı, görmeniz lazım. Tabii Ankara Elmadağ'da oturanlar bilir de. Ama ben Ankara Elmadağ'da oturuyorum. Umarım siz de öyle bir yerdesinizdir. Bir gün belki bir buluşma yaparız. Şunu la. Bisiklette bir şey gördüm. Ha tamam. Bir şey gördüm ve bir kaplan bir şey gördüm. Bu niye hiç açılmıyor ya? Ha? Çekmem lazımmış. İtiyorum ben de. Şöyle açalım. Şimdi tekerlerimizi şişireceğiz. Sibopları aşağı getirelim. Sonra da artık fotoğraflarımızı çekeriz. Zaten ben fotoğraf çekmeden önce kaydı kapatırım. Çünkü telefondan video çektiğim için. Oh, devam ettiremem. Ben bunları şişirip geliyorum.